Merhabalar sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz Spiritüel Kahve Falı'na. Nasılsınız canlarım benim? İnşallah iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Sizleri bekletmeden bakalım. Ne niyetiniz varsa çıksın inşallah, ne düşünceniz varsa. Evet. Biraz karışık olaylar, hızlı gelişmeler yaşanabilir bu ara. Ama bu karmaşanın hemen ardından içinden size 3 tane yol çıkıyor arkadaşlar. Bir tanesi böyle gelip geçici bir heves gibi olmasa da olur gibi bir şey ama diğer ikisi önünüzde açılacak güzel yollar olarak görünüyor. Bir böyle hareketli bir dönemde böyle bir döneme girmediyseniz girmek üzeresiniz, yani başlamış gibi görünüyor. Çok hızlı böyle sağdan soldan haberlerin geldiği, etrafınızda bazı insanların böyle bir takım değişiklikler yaptığını, falanca şunu yapmış, öteki de buna başlamış falan. Böyle bir yoğun dönem sizde bu sağdan soldan gelen haberler, görüşmeler, bu iletişim trafiği, bu hareketliliğin hemen içinden yani size de böyle bir fikir verecek iki tane güzel yolunuz açılıyor. Canlarım benim, eski bir mevzu, eski bir mevzuyla ilgili bir güzellik geliyor size. Şöyle aslında mesela çalışıp hak edip alamadığınız bir paranız varsa bir yerde onu alabilirsiniz. Veya çok eskiden mesela başkasına gitmiş bir hakkınız varsa onu geri alabilirsiniz. Böyle bir konu mirasla falan da ilgili olabilir. Tarihi eskiye dayanan yani eski bir mesele şey de olabilir. Yıllar önce bir yerden işte bir hisse senedi almışsındır, unutmuşsundur. Gider oradan karını alırsın gibi düşünebilirsiniz. Eski bir konu bugün gündeme gelecek. Oradan alacağınız bir kazanç var. Çok büyük olmasa da yine de sizi rahatlatacak. Yani artık unutmuşsunuz çünkü artık oradan bir beklentiniz yok ama geldiği anda ilaç gibi gelecek arkadaşlar. Birisi yerlerde sürünen birisi mecazi olarak, yani hayatı berbat giden, kendi elleriyle hayatını berbat eden, belki kötü alışkanlıkları olan, var mı çevrenizde böyle birisi? Kendi kendine hayatı zehir eden, kendi sağlığını ya da geleceğini hiç düşünmeden hareket eden, sorumsuz davranan ve sanki hiçbir şey yokmuş, güllük gülistanlıkmış gibi davranan, sürekli kızdığınız birisi. Bu kişi büyük bir dönüşümün eşiğinde arkadaşlar. Kendisi adına üzüldüğünüz, değişsin diye çok dua ettiğiniz birisi. Belki hani sadece kendi hayatını etkilemiyor, sizi de etkiliyor muhtemelen böyle üzüldüğünüze göre. Bu kişi bu yakınınız ve yaptığı şeyler sizi de etkiliyor, size de zarar dokunuyor ama sonuçta herkes kendine yapar. Yani eninde sonunda bunu da biliyorsunuz. Bu kişiye çok yüklenmeyin. Varsa böyle birisi yakınınızda, ailenizden birisi de olabilir, eşiniz veya çok yakın bir arkadaşınız olabilir.
Çok yüklenmeyin, biraz kendi haline bırakın. Çünkü daha da çok ileriye gidebilir. Yani yaptığı şey her neyse artık böyle akıl almaz boyutlara gelebilir. İyice yerlerde sürünecek kadar, ama dibi görecek ve sıçrayacak bu insan. Yani aslında içten içe bir şeyin böyle sonuna kadar gitmek istiyor. Yani araba kullanmayı beceremiyor. Siz sürekli uyarıyorsunuz. Her seferinde kaza yapıyor. Ama bu defa deli gibi sürüyor. Artık uyarmayın, duvara çarpacak. Ondan sonra artık öğrenecek. Artık o arabadan inecek ve bir daha binmeyecek. Bu biraz böyle bir süreçten geçiyor. Bu kişiye yüklenmeyin. Kendi haline bırakın arkadaşlar. Güzel bir dönem başlıyor. 2 ay sonra artık böyle bugün düşündüğünüz sıkıntıları düşünmeyeceksiniz. Bir sürü sıkıntınızdan kurtuluyorsunuz. Tabii bu 2 ay sonra bu güzel dönemin başlaması aslında hani bu önümüzdeki 2 aylık süreçte de yavaş yavaş sıkıntıları attığınız anlamına geliyor. Yani şu andan itibaren aslında hafiflemeye başlıyorsunuz. Azar azar bazı sıkıntıları atıyorsunuz ve 2 ay sonra tam artık rahat bir nefes alacak bir dönem başlıyor arkadaşlar. Bu da epey bir uzun sürecek, güzel, kısmetli bir dönem olarak görünüyor. Size baya baya yeni yeni yollar açılıyor arkadaşlar. Burada gene çıktı. İlk açtığımızda da çıkmıştı. O karmaşadan içinden 2-3 tane yolunuz çıkacaktı. Yani biri önemli değildi ama ikisi önemliydi. Burada yine size ya hiç böyle bugün aklınızda olmayan bir şeylere başlayabilirsiniz siz. Bu bahsettiğim 2 ay sonraki süreçte. Yani öncesinde de tabii ki o döneme hazırlayan, o sıkıntıları attığınız süreçte belki dediğim gibi hiç yapmam dediğiniz şeyler veya bugüne kadar hiç aklınızda olmayan bir takım şeyler girebilir hayatınıza, yeni ufuklar açılabilir önünüzde. Yani bir anda hiç ummadık bir yerde bulabilirsiniz kendinizi birkaç ay sonra. Ama böyle yeni şeyler giriyor hayatınıza da güzel, yani güzel böyle bir değişim yaşıyorsunuz yani siz. Bir fare var, aileden, yakından, yani böyle nasıl diyeyim, fareden saymadığınız bir fare, bir düşman içinize girmiş, sizin kalenize girmiş bir düşman askeri gibi. Daha doğrusu böyle birisi var. Tabii zararı şöyle, hani büyük kötülükler değil, böyle masumane şeyler, bir çocuğun işte mutfaktan bir şeyler aşırması gibi. Daha böyle nasıl diyeyim, yani ucu bir yere varmayacak aman o da öyle kabul edilebilecek bir tip, böyle kendince bir takım çocukça şeylerden kazanç elde ettiğini zannediyor. Size böyle ciddi anlamda bir zararı yok ama o kendisine sorsanız düşman kalesinden ben neler neler aşırdım böyle bakıyor yani.
Sizin için önemli gibi görünmüyor ama bu da yine bilginiz dahilinde olsun. Böyle bir insan var yakınınızda. Bir T harfi bir yer görünüyor, bir yer adında. Böyle bir yere gidebilirsiniz siz ve böyle bir yerde bir insanla da görüşmeniz var. Yani gideceksiniz, ya o insanı oradan alıp geleceksiniz ya o insan sizin peşinizden gelecek bulunduğunuz yere. T harfi adında olan bir yere gitmeyi düşünüyor musunuz? Böyle kısa süreli bir ziyaret için falan bilmiyorum. Orada görüştüğünüz bir kişiyle yani bu kişi arkanızdan gelecek. Artık siz mi onu getiriyorsunuz, o mu peşinizden geliyor belli değil ama bu insan artık hayatınızda olacak. Yalnızlar belki böyle biriyle tanışabilirsiniz öyle bir yerde. Sonradan hani hayatınıza girecek insan olabilir veya farklı bir bağlantı olabilir ama bu kişi artık hayatınızda olacak. Bir T harfi altında tanışıyorsunuz yani. Canınızı sıkan bir telefon görüşmesi olabilir. Bugün yarın gelebilir. Bir insana kızıp, daha doğrusu başka biriyle konuşuyorsunuz. Yani size gelen telefonda telefon eden kişi bir başkasının yaptıklarını anlatacak aslında. Ve sinirleneceksiniz. Siz o kişiyle konuşmak isteyeceksiniz ama sizi arayan kişi buna müsaade etmeyecek. Yani benden duymuş olma böyle böyle gibisinden bir haber. Canınızı sıkacak arkadaşlar. Bir de aydınlık bir haberiniz var. Bu biraz şeyle ilgili, bir konuda şansınızın açıldığına dair bir haber. Böyle televizyonda bile görebilirsiniz. Yani bir tesadüfen bir yerde duyabilirsiniz. Oh diyeceksiniz. Yani artık bunu şansa çevirebilirim ben. Böyle bir şey bu. Birisiyle kavganız var. Birisini kendinizden uzaklaştırmaya çalışıyorsunuz. İtiyorsunuz, geri geliyor. Sanki böyle bir hani lastiğe bağlı toplar vardı. Küçükken oynardık böyle avcumuzda topu atardık. Lastik parmağımıza takılı diye geri gelirdi. Atıp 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 tutardık. Yani böyle bir şey. Bu insana bir lastikle bağlısınız sanki, itiyorsunuz geri geliyor, itiyorsunuz. O bağı koparmadan bu kişi gitmez arkadaşlar. Aradaki o lastik görevi gören şey neyse o aradaki bağ. Önce bunu kendi parmağınızdan çıkarmanız gerekiyor canlarım benim. Yoksa bu kişiyi ne kadar itseniz de kapıdan kovsanız da bacadan girer. Artık bitmişsiniz yani. Gitsin istiyorsunuz artık, hayatınızdan tamamen çıksın, bir daha yüzünü görmek istemiyorsunuz, böyle bir şey. Ama bir o kadar da ne kadar sert itseniz o kadar sert geri gelip elinize yapışıyor, tıpkı o top gibi. O yüzden bu lastiği koparmanız lazım.
Birisine böyle bir şeyler gönderiyor musunuz? Hediye veya böyle bir hani işine yarayacak bir şeyler, kendi kullanmadığınız şeyler olabilir. Birisine birkaç parça bir şey gönderiyorsunuz. O kişi size daha önceden gönderdiğiniz birisi de olabilir. Çünkü o kişi size gönderdiğiniz şeylere karşılık daha büyük bir şey gönderecek. Yani bu eskiden yaptığınız bir şeyin karşılığı da olabilir. Veya hani bugün siz böyle bir insana bir şeyler veriyorsanız yarın öbür gün ileride bu kişiden misliyle, yani onu telafi edecek, nasıl diyeyim, siz böyle dört parça küçük bir şey veriyor gibi görünüyorsunuz. O kişiden bu dördünden de daha büyük tek parça bir şey geliyor. Yani burada bir verdiklerinizin meyvesini alacaksınız bir insandan. Ama onun verdiği sizinkine benzemiyor. Yani şöyle bir şey de olabilir. Birisine mesela maddi yardım siz yaparsınız. O size manevi bir şekilde ödülünü verir. İşte çocuğunu okutursun, sana diplomasını getirir gibi. İki şey arasında bir fark var veya siz farklı bir şeyler verirsiniz. Yine mesela fiziksel, o size manevi bir yardımda bulunur. Bu böyle bir şey, yani onun verdiği sizinkine benzemiyor ama şey olarak, miktar olarak derseniz sizinkine denk bir şey olarak görünüyor. Evet, bakalım tabakta neler var. Büyük bir haber hanenin içine girmiş, bir tarafı yani şu şöyle V harfi gibi, bakın bir kuş aslında, bir kanadı böyle daha ince, bir kanadı daha kalın görünen şu kanadın ucu bir el gibi, şöyle yapmış bir el gibi. Görüyor musunuz? Yani şöyle hani dört dörtlük şöyle bir hareket yaparız ya, öyle bir şey yapmış tam, yani cillop böyle bir haber geliyor inşallah, gelmiş yani haneye girmiş zaten. Şurada iki kişi var haneye gelen, ya bu haberin ardından ya bu haberi onlar sokuyor haneye. Güzel bu, yani uğurlu gelecek bu iki kişi de bu haberde güzel geliyor. Zaten burada da tertemiz bir karşılama, siz de böyle arkanızda bir kişi daha var. Şurada bir erkek var. Şurada bir bayan. Bu gelen haberi ve bu iki kişiyi karşılıyorsunuz. Hanede biraz dallanıp budaklanmış bir konu var. Çok konuşulmuş, yani nasıl desem Arap saçına dönmüş bir konu var. İçinden çıkılamayan bu haneden birisiyle ilgili olabilir. Ailenizden bir kişinin mesela kötü bir durumu olabilir veya şüpheli bir durumu olabilir. Böyle ne olacak bu durum, nasıl kurtulacak, ne yapacak diye onunla ilgili kaygılar olabilir. Ama her kafadan bir ses çıkıyor bu konuyla ilgili. O yüzden biraz Arap saçına dönmüş görünüyor.
Bu konunun konuşulmaması lazım. Bu kişinin kendi haline bırakılması lazım. Çünkü bu konuşmalar durumu daha kötü yapıyor. Yani nasıl çözülür bu durum diye konuştukça o durum daha çok düğümleniyor. Sanki bir düğümü 10 kişi çözmeye çalıştıkça daha da düğüm oluyor gibi bir şey yani. Herkesin bir kendine dönüp yani o durumu, o kişiyi kendi haline bırakması lazım. Haneden evlenip ayrılmış ama yine haneye yakın, yani haneyle bağı kopmamış. Ya fiziksel olarak yakında oturan veya uzakta bile olsa sanki hala hanedeymiş gibi ilgisini şeyini eksik etmeyen haneden yani bir duygusal bağla çıkmış, bir evlilik için çıkmış ama haneden kopmamış görünen birisi var. Bu kişi haneye geri geliyor. Yani bu bir sürelik bir şey olabilir, kısa süreli, hani yine hanede kalmak için geliyor olabilir. Veya hani bir sıkıntıdan kaynaklı bir durum da olabilir o. Böyle ne bileyim bir süre yani yine bu hanede kalmaya ihtiyacı olabilir. Uzaktaki biri sizinle iletişim kurmaya çalışıyor ama iletişim kurabileceği yolları bilmiyor. Yani size ulaşamayan ama sizi arayan birisi var. Bu çok eskiden tanıdığınız birisi olabilir. Belki numaranızı kaybetmiştir, bulamıyordur. Böyle bir şey çok uzakta, ruhunuz duymuyor. Birisi var, size ulaşmaya çalışıyor. Nasıl ulaşacağını bilmiyor. Çaresiz görünüyor arkadaşlar. O kişi de sıkıntılı çıkmış, uzun boylu bir insan. Böyle dolaylı yollardan başka kişiler aracılığıyla size haber gönderebilir bir şekilde, ondan onun numarasını, ondan onun numarasını ala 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 size ulaşabilir ama buraya gelene kadar çok uzun yol kat etmiş olacak. Bir şey var yani sizinle konuşması gereken bir şey var bu insanın, size mutlaka ulaşacak öyle ya da böyle. Tabii ne zaman ulaşır orası muallak, çok dolambaçlı yollardan gelecek yani. Evet canlarım benim, bu kadar falınız. Bir başka videoda yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.